Sevgili hastalar, ben Profesör Doktor Barbaros Baseskioglu. Sizleri bilgilendirmek için buradayız. Bugünkü konumuz böbrek taşları. Böbrek taşlarında tedavide neler uyguluyoruz? Günümüzde teknoloji inanılmaz derecede gelişti. Bu gelişmelerin sayesinde, özellikle de lazer teknolojisinin gelişmesi sayesinde tulyum fiber lazer ve yüksek wattlı holmium lazerlerle doğal giriş yollarından böbreğe herhangi bir delme olmadan normal idrar yolundan girilerek çok daha büyük taşları da artık lazerlerle tedavi edip temizleyebiliyoruz. Tabii ki tedavi etmek sadece cerrahi değil, bunun yanında medikal tedavi ve çeşitli önerilerle hayat kalitesinde ve hayat yaşam tarzında bazı değişikliklerle bu taşların da tekrar oluşmasını engelleyebiliyoruz.